Haydi, haydi kardeş. Haydi kardeş. Ya Allah. Dua edin çıkın. Geç abi. Oğlum sen çık oradan çık. Çık. Geç abi bakalım geç. Bak sırayla nasıl oluyor görüyor musun? Bak hızlandı. Ya gelen namaz kılıyor arkadaş ya. Dua edin çıkın ya. Namaz yukarıda kılın.
Ünsal Hocam.
Haydi.
Geçmiş taraf yeri kılabiliyorsun burada.
İstersek tesbih namazı bile kılalım. Hadi bak.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bak kokuyu alın, bir dua edin. Evzu besmele çekin.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Muhammed, ya Cebrail.
Allah Allah maddi. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Kerim.
Ya Muhammed, ya Cebrail.
Ya Kuddüs. Geç, geç abi, geç, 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 geç. Boşalt, sol tarafa geç. Sağa geç. Sağa geç. Sağa geç. Gel Mehmet geç. Geç, geç, geç Mehmet geç. Sen geç, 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 bir kadar geç.
Ha.
Haydi. Toplayın, dua edin. Hadi namaz yok.
Ya Allah.
Ha? Ha? Bak, bak, bak. Bak buradan bak. Bak buradan Kabe görünüyor. Bak, bak. Buradan bak abi, Kabe görünüyor buradan.
Ha.
Gördün mü?
Hocam benim onu bir görmem lazım oradan.
Ha.
Çünkü ben
Ha gör bak buradan Kabe görünüyor bak.
ha.
Kabe muazzamı buradan görüyor Peygamberimiz.
Tamam. Hep onu merak etmişimdir. Hep onu merak etmişimdir.
Bilirim hocam. Buradan görüyor. Çık tamam hadi bakalım.
Tamam, tamam. Hocam Allah senden razı olsun.
Allah sizden hadi bakalım sırayla. Hadi bakalım. Işıkları yakın.